Merhaba sevgilim. Bugün günlerden salı. Yeni bir kitaba başlamak için kitaplığıma uzandım bugün. Rafın birisinde katlanmış hasretini buldum. Gözlerim doldu. İçim ürperdi. Sen hangi ara bu kadar uzaklaşmışsın ki hayatımdan? Raflarda buluyorum seni. Oysa her gün düşlerimde, yüreğimde barındırıyordum seni. Ağrıma gitti, gücüme. Sen benim yanımda olman gerekirken hangi yüreğe ev sahipliği yapmaktasın? Kolay kolay vazgeçmezdim ben senden. Sen ne suç işledin ki? Hangi günaha girdin ki? Raflara katlanmış konmuşsun. Hatırlayamıyorum. Neler olmuş aklım senin yokluğunda firar ettiğinde? Yoksa aldattın mı gözlerimi? İhanet mi ettin yüreğime? Neler olmuş ben senin yokluğunda yarı ölü yatarken hatırlayamıyorum. En son hatırımda kalan deliler gibi sevişen gözlerimiz, birbirimize asla ayrılmayacağız diye verdiğimiz sözlerimiz. Ne oldu sevgilim, ne oldu? Ben seni beklerken neler oldu? Bakıyorum da gece yine aynı gece. Yıldızlar yine yerinde. Komşum yine aynı türküyü söylüyor. Bahçemdeki selviler yine sevişiyor. Her şey, her şey aynı. Bir şey farklı. Sen yoksun. Hangi mevsimde, hangi bahardasın? Yolunu mu şaşırdın? Duy, kokumu duy, hisset beni. Ben buradayım, sen neredesin? Gözlerimden sıvı bir şey akıyor. Ne zaman seni düşünsem hep aynı şey oluyor. Yanaklarım ıslanıyor. Ağlıyorsun, ağlıyorsun dediler bana. Sevgilim, öyleyse sen neden ağlatıyorsun beni? Uyandığımdan beri bir tek seni hatırlıyorum. Gerisi silinmiş gibi. Sevgilim, şu an yazdığım mektubu bile nereye yollayacağımı bilemiyorum. Ama yazıyorum çünkü yazmak bana iyi geliyor. Yazmak bana seni hissettiriyor.
Sevgilim, olur ya belki bir yerlerden hissediyorsundur beni. Belki hissediyorsundur beni.